Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bütün elimde olan keçeli kalemleri göstereceğim. Fosforlu kalemleri göstermiştim, işaretleme kalemlerini ve bu sefer arkadaşlar biraz hasta olduğum için sesim de değişik ve bayağıdır ve bayağıdır video atmıyorum. Atamıyorum. Kaç hafta oldu kim bilir. Allah! Bir an arkadaşlar telefon düşüşü yaşadık çok sert bir şekilde. <laughs> Bir anlık yüzümü gördünüz ve Ve saçım dağınık olabilir, olabilir. Yani yüzüm gözükmediği için saçımı taradım aslında ama yani böyle çok dikkatli taramadıydım. <laughs> Neyse, bütün keçeli boyalarımı şimdi size göstereceğim. İlk olarak bir on ikili bir setten başlıyoruz. Masis markanın on ikili bir seti var şöyle. Şöyle. Bunlar böyle on iki renk var şu şekilde ve çok da güzeller. Kullanılabilecek şekildeler. Ayrıca şöyle bakılırsa renkler güzel. Mesela hani böyle şeylerde bunlar benim aldığımda arkadaşlar fiyatlarıyla birlikte söylüyorum. Bu set böyle altmış altı lira ama benim aldığımda. Belki şu an en fazla yetmiş, yetmiş beş, seksen falan olmuştur yani. Ve şunda e, genellikle böyle bu şeylerde bu üçünü genellikle neon oluyor. Değil mi? Ama şunlar neon değil ama şu sarı neon boyuyor. Bunlar hani böyle pastelimsi boya. Şimdi arkadaşlar renklerini de gösterip geleceğim. Evet arkadaşlar, şöyle yazdım, göstereceğim. Bakın böyle renkleri bu şekilde, bu koyu pembe, açık pembe. Bunlar zaten gördüğünüz gibi şöyle renkler. Bakın şu turuncu. Turuncu burada neon gibi gözüküyor ama çok öyle neon değil arkadaşlar. Sadece biraz daha açıksımsı. Bu açık yeşil neon değil bunlar. Ama şu bayağı bir neon. Eğer pastel istiyorsanız ben bir ara e, pastel istiyorsanız yani öyle yani mesela onu pastel kullanmak istiyorsanız şöyle pastel bir fosforlu kalem alın. O şekilde de kullanabilirsiniz. Geç bende pastel keçeli boya da var ama onları zaten göstereceğim. Bunların renkleri bu şekilde. Bu koyu yeşil, bu siyah, bu lacivert, kırmızı. Renkleri canlı, güzel, on iki renk. Bunun o, yirmi dörtlüsü, otuz altılısı, kırk sekizlisi, altmışlısı ve daha da çok renklisi olduğunu bilmiyorum. Benim bildiğim herhalde sanki sadece yirmi dörtlü var gibi. Hiç öyle yirmi dört bilmiyorum ya, on iki var gibiydi. Eğer daha fazla yirmi dörtlü otuz altı bulmak istiyorsanız bir araştırın. Çünkü ben hiç görmedim. Ama on ikilisinin fiyatı hemen hemen yetmiş lira civarlarında. yetmiş beş seksen belki. Benim aldığımda altmış altı liraydı arkadaşlar bu set. Ve çok da uygun yani. Güzel. Gerçi ben o kadar geç almadım. Okulların ilk açıldığı haftalar aldıydık. Bundan iki tane aldıydım hatta ben. Ve bayağı da kullanışlı. O diğer genellikle çantamda duruyor.
Ben bunu şimdi bunları koyup sıradaki keçeli boyalarımı getiriyorum. Sıradaki kalemimiz Faber-Castell kırk beşler. Ben de bunun bir seti yok. Ben bunları teker teker olan böyle siyah, böyle bir renk. Ben bunların pek rengi yok zaten. Yani pek de bilmiyorum. Bir ara aslında almayı da düşünüyordum. Sonra arkadaşlar bunun yirmili seti vardı. Düşünüyordum, sonra arkadaşlar böyle vazgeçtim. Ya vazgeçmedim de aslında kalmamış. Ben de o yüzden sadece normalde yirmili bir seti olacaktı. yirmi renk. O yirmi renkte de çok güzel renkler vardı ama olsun. Ee, Faber-Castell kırk beş bunlar, şöyle göstereyim. Bunların şimdi nasıl yazdıklarını gösterip geliyorum. Renkleri şu şekilde: bu yeşil, şu açık turuncu, bu siyah, bu da mavi, böyle boyuyorlar. Yani iyi de boyuyorlar. Bildiğiniz gibi seti yok bir sebepten dolayı böyle bu şekilde dört tane var. Belki ileride bir seti olabilir. Onu aldığımda da arkadaşlar sizlere tanıtım için gösteririm. Ee, bu arada ben masislerin uçlarını göstermemişim değil mi? Onları bir hemen göstereyim şöyle. Şöyle elime ilk gelen rengi alıp uçları bu şekilde bayağı kalınlar. Mesela bu Faber-Castell kırk beşler de kalın uçlu diye geçiyor ama onlardan daha kalınlar gördüğünüz gibi. Bir göstereyim mesela. Şöyle bir şey. Bununla bir çizgi çizdim. Hmm. Bir de Faber-Castell kırk beş ile bir çizgi çizeyim. Böyle bir fark var. Zaten şu farkı şuradan gördünüz. Bakın yani biraz daha kalın. Tabii boyamak için biraz daha ideal, böyle büyük yerleri boyamak için ideal bence. Onu da şey yapayım. Faber-Castell kırk beşlerin ucu bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi ucu biraz daha ince kırk beş. Diğer bir keçeli kalemlerimize geçelim. Böyle bir on ikili bir set ama bu on ikili setten bazıları çoğu kayboldu. Şu an kaç tane kalmış? bir. dokuz tanesi kalmış on ikili setten. Yani dokuz, üç tanesini kaybetmişim arkadaşlar. dokuz tane kalmış bu setten. Bu set de güzel. Mesela sarı falan yok aralarında. Böyle gri olan bir set içinde. Böyle on iki setlerde kolay kolay gri olmuyor. Plana marka. Şöyle Plana marka. Hatta buradan pek gösteremem ama böyle fosforlu kalem var ya. Şöyle fosforlu kalemin aynı. Bununla aynı marka. Diğer videolarımda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şimdi ben bunların renklerini gösterip geliyorum. Bayağı açık boyalar, onu da söyleyeyim.
Arkadaşlar bu markada e, şunlar değil, şunlar Fabelcastel. Şu ilk sıra şöyle göstereyim. Bunlar Plano ve yani bunda sarı rengim, diğer renkler kaybolduğu için gösteremem. O sarı renk arkadaşlar e, mesela turuncu ile yeşil neon boyamıyor gördüğünüz gibi ama sarı neon boyuyordu, neon boyuyordu aynı şeyler gibi, masisler gibi. Hatta benim böyle ilk zamanlar çektiğim videolar var o kalemlerle. Böyle kanalı biraz da yeni açtığım zaman böyle resim falan çiziyorum. O zamanlar belki görürsünüzdür. O şekilde şöyle bu şekilde renkleri var. Biraz da soluk renkleri var bunların. Ama bunların parlak renkli olanları da var. Hem soluk denemek istedim, böyle gri de var. Yani masisler de açıkla koyu pembe yapmayı tercih etmişler. Ama bunda tek pembe koyup onun yerine gri koymuşlar. Yani ikisi de güzel aslında. Açıkla koyu pembenin olması da iyi ama gri'nin olması da iyi. Şöyle uçlarını da göstereyim hemen. Dur şöyle koyu bir renkle göstereyim ki daha rahat gözüksün. Böyle bir uçlar var. Normal boyanabilir bir uç ucu var ve kalemin dışı böyle çok güzel duruyor. Çok seviyorum. Stabilopen altmış sekizlere benziyor ama yani kapak tasarımı falan öyle değil. Yani şu tarafı falan benziyor şöyle ve çok da güzel. Bunları hemen koyuyorum ve sıradaki keçeli boyamıza geçelim. Sıradaki keçeli boyamız bir set değil ama böyle teker teker almış. Genellikle bakın üç pembe, üç tane de mavi renk var. Böyle tekli. Hemen markalarını söyleyeceğim. Bu Globox Jumbo Fiber tip pemmiş. Bundan bir tane var. Hemen bir yandan renklerini yazayım. Ucu da böyle kalın, aynı masisler kadar var yani ucu da arkadaşlar. Şimdi ben bunları hemen e, renklerini hemen bir tanıtayım. En son renklerini yazayım. Sonra burada ikisi de Art marka olan var. Art marka. Şöyle uçları bu şekilde. Bunun ucu biraz kırılmış. Galiba yazıyor herhalde. Aynen arkadaşlar. Şöyle yazıyor aynen. Oo, yazıyormuş. İyi. Bunlar bu şekilde e, yazmıyordur diye düşündüm ama yazıyormuş. Bu şekilde ikisi de Art marka. Bu Studi marka çift taraflı. Bu tarafı keçeli uçlu. Asıl bu tarafına burası fineliner. Bu tarafla bir ilgimiz yok şu an. Yine Globox. Başka Globox yok. Böyle Globox'un mini kalemi. Bir anda ışıklar şaka amaçlı kapattılar evdekiler arkadaşlar. O yüzden şöyle bu da böyle şey Globox'un bir keçeli kalem, ucu da bu şekilde kalın, bayağı da iyi. Ve bir tane Stabilopen altmış sekiz mini var. Şöyle ben e, Stabilopen seksen sekizlerde üçlü tane, üçlü bir dörtlü mü ne setini alıyorum. Bunu da yanına böyle küçük olarak hediye verdiler. Ve çok güzel. İlk başta koyu yazıyor, sonra açılıyor. Ucu da böyle zaten. Stabilopen altmış sekizlerin genel olarak nasıl olduğunu hemen hemen herkes biliyor.
Şimdi bunları bir yazayım. Renklerini gösterip geleceğim.
Fincan sandığın doldu mu?
Şöyle göstereyim. Bu e, Globox'un şu olanı. Onun yanındaki Art markanın e, pembesi. O Art markanın mavisi. E, sonra bu Studi'nin kalın tarafı. Stabilopen altmış sekiz Mini'nin rengi. Bu da Globox'un o küçük olanı şu renk şu. Ve onların renkleri bu şekilde, böyle bir keçeli kalem. Şimdi sıradaki keçeli kalemimize geçelim. Sıradaki artık büyük bir set. Onlara hemen bakıp gelelim. Böyle bir set. İçinde elli tane kalem var şu şekilde. Hepsinin rengini göster, burada göstermem ama şöyle bir şey yaptım ben hemen. Şöyle bir göstermeyi aslında çıkartıp da göstereyim çünkü orayı kamerayı çeviresiye kadar uğraşırım yoksa ben iki saat bir dakika. Arkadaşlar şöyle ben bunu çıkartıp geçenlerde şöyle bir şey gördüm. Böyle bazı YouTuber'lar böyle odalarını böyle fosfor kalemlerin şeyini çizip böyle yapıştırıyor. Ben de altı böyle boş kalmasın diye altına böyle keçeli kalemler yaptım. Bütün keçeli kalemlerin renklerini de yaptım. Buraya da böyle fosforlu kalemlerin hem rengini de <laughs> görmüş oldunuz.
Genelde
Bu şekilde yapmıştım.
fena alıyorum.
Buradan bakın şöyle göstereyim. Bunlar sarı tonları, turuncu tonları.
İçim içiyorum ama
Sonra buradan yeşil tonları. Sonra mavi, mor tonu, pembe tonu. Şöyle koyu pembe, kırmızı, kahverengi, gri ve siyah da bitiyor.
neden basmıyor?
Şurada mı ne bitiyor bu renk? Şuraya kadar mı ne var? Renklerini <coughs> ay hapşırdım ya. Renklerini bu şekilde kısaca göstereyim dedim. Bunu böyle odada güzel duruyor. Colors yazdım şöyle. Bayağı da güzel duruyor. Aslında şuraya da böyle eyeliner kalemleri yapmak istiyorum.
Beni beni asla beni beni
Ve böyle fosfor kalemler böyle soft oluyor, çok güzel durdular böyle. Hem odamın tam şurasına alsam ve burada buraya da alsam iyi olur. Çünkü videolarda hani daha iyi gözükür.
ben asla almadım.
Ama belki bir değiştiririz. Ben şimdilik buraya asıyorum yeniden.
Ama geliyor mu da? Gelir. Herhalde.
Şöyle hemen yapıştırıvereyim. Evet, yapıştırdım. İşte bunları böyle markaları Prit, böyle çok güzel bir marka bu. Böyle kullanılabilir.
Sandığın doldu mu?
Uçları bu şekilde. Çok kalın da değil, çok ince de değil. Bu şekilde. Uygun bir renklere sahip. Bunu da saklıyorum. Buna bazıları sığmadığı için şuralarda duruyor. Bu da son keçeli kalemimizdi. Yani bende bu kadar keçeli kalem var. Bu kadar göstermiş olayım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve arkadaşlar son bir şey daha diyeceğim sizlere. Eğer Benim sahte sipariş yapmamı istiyorsanız yorumlara sahte sipariş yazın ve sahte sipariş yapalım. Hatta e, sanki mesela şöyle sahte sipariş. Hem sahte sipariş hem de siz e, böyle sahte siparişleri böyle yazın. Ben de sahte siparişleri teker teker yapayım. Hemen hemen herkesin yorumunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen siz yeter ki sahte sipariş yazın. Bir silgi, bir kalem deyin, yine sizin yorumunuz burada çıkar. Adınızı da videoda söyleyeceğim. Adınızı videoda söyleyeceğim ve isteklerinizi yapıp alıp kutuya paketleyeceğim. Ee, ve bu şekilde sahte bir sipariş. Bu arada bir kere daha söylüyorum. Sahte arkadaşlar. Gerçekten göndermiyoruz. Ee, sahte. Sahte olduğu için yani sahte kısacası. O yüzden asla gerçek sanmayın. Böyle, böyle eğlence amaçlı yapıyoruz. Bu arada ben size şöyle bir şey demiştim arkadaşlar. Benim bir tane hani şöyle Faber-Castell'in e, uçlu kalemi vardı ya arkadaşlar. Bunun bir videoda ben şey demiştim. Bunun moru da var ama nerede bilmiyorum. Ben onun morunu buldum arkadaşlar. Ay, şöyle morunu buldum ve çok seviyordum. Morunu buldum böyle. Burası biraz, bu bunun dokusu biraz daha değişik. İkisi de Faber-Castell. Bu çok da bunun arkası kayboldu ama hala da çalışıyor. Bunu da çalışır vaziyette buldum ve çok güzel yazıyor. Yani ben bunu hemen hemen her yerde kullanıyorum. Yani en sık şunu kullanıyordum. Artık bunu kullanıyorum. Böyle sıra sıra artık kullanıyorum böyle. Ve buldum arkadaşlar. Onun şeyini buldum. Onu da demiş olayım arkadaşlar. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.